Türkiye Cumhuriyeti siyasetçileri Yusuf Kayaalp. Bunu izlemedim galiba.
<clears throat> Evet hanımlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Sonunda seçimleri kazandık. Artık bizim borumuz ötecek. Yeni sistem hazır. Şimdi yeni sistemin kabinesini
Oo, şey eleştirisi mi? Muhalefet eleştirisi mi olacak? Hadi bakalım.
açıklama vakti. Meral Hanım, evet. Siz başbakan olarak görevi sürdüreceksiniz. Harika. Ali Babacan Hazine ve Maliye Bakanı. Teşekkürler. Temel Karamollaoğlu ve Davutoğlu Başbakan Yardımcıları.
Arkadan
Çok iyi. Ya Rabbi şükür. Ben Deniz Kemal Kılıçdaroğlu da ülkenin Cumhur Reisi, Başkomutanı, Padişahıyım.
tabii.
Hayır. Bırak Kemal koltuğumu. O benim. Bırak.
Yok bu arada Erdoğan şu an böyle olamaz bu arada ya.
Bırak.
Şu an Erdoğan bence bayağı keyiflidir. Çünkü şu an ya en azından sosyal medyada muhalefet arasında bildiğin çatışma var. Herkes birbirine dalıyor. Aslında herkes de günün sonunda aynı şeyi istiyor. Yani Erdoğan'ın gitmesini istiyor da muhalefette büyük bir şey var şu an. Çatışma var. Erdoğan büyük bir ihtimal rahattır ya böyle.
Ne oldu bey? Kötü bir kabus gördüm Emine Hanım.
Ne oldu bey?
Hem de çok kötü. Aa, üstünü ört Tayyip Bey. Aynen öyle yapayım. Canım benim, seni hiç kimseye vermem. Erken seçim ne zaman olacak Erdoğan? Türkiye ve onun fosil jenerasyonuna ait muhteşem siyasetçileri. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yaş günü yaklaşmasına rağmen bünyesinde ve parlamentosunda barındırdığı siyasi kişilikler yarım asırdır siyasetle ilgileniyor ve 80'lerden kalma gelenekçi fikirlerini genç nesle empoze etmeye çalışarak büyük felaketlere sebep oluyordu. Gerçekçi düşünce yapısına yatkın olan genç neslin tutucu eski nesil tarafından yönetilmesi pek adil olmasa da hayatın kabul edilen bir gerçeğidir.
Fosil jenerasyon.
Fakat hayatın kabul edilen bu gerçeğine sol kuruşa çakan Batı ülkelerinde yönetim, siyasilerin kişisel ve fosil fikirleriyle değil sistemin ta kendisiyle yönetilir.
Yüzüme mi dokundum?
Merceğimizde bulunan Türkiye Cumhuriyeti'ne baktığımız zaman ise sivil anayasaya vurulan askeri darbeler, açgözlü politikacıların çıkarlarına devletin malını hortumlaması ve
Öyle şeyler olur mu ya? Arkadaşlar yani chat söyleyin. Yani devlet hiç bizim kötülüğümüzü ister mi? Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Buna inanıyor musun? İnanamazsın. Bir devlet, yüce devletimiz bizim kötülüğümüzü niye istesin ki? Mümkün değil. Mümkün değil. Neymiş devlet mafyayım? Öyle şeyler mi olur ya?
en önemlisi de Türk siyasetinin aynası olan Türk milletinin bilime, eğitime değil de güce tapması, Türkiye'nin yerinde saymasına ve her şeyin tezekle karışmasına sebep oluyordu.
Ya yalan ya.
Günümüz Türkiye'sine baktığımız zaman çeyrek asıra yakın ülkeyi yöneten AK Parti hükümetinin ortaya çıkarmış olduğu birçok uç politik olay mevcuttur.
Yalancı Yusuf Kayaalp.
Bunlardan en önemlisi de farklı fikirlere, ideolojilere ve karakterlere ait 6 siyasi
Şunlar o kadar komik ki bu altılı ya, yani gördüğümde altı muhalefet liderinin yanlarına gerçekten komik ya. Bir tanesi hepsini çünkü herhangi birisinin fikirleri herhangi birisiyle değil, aynı değil yani ve hani birinin fikri buradaysa diğeri tam tersinde yani, öyle yakın fikirler falan değil.
O kadar farklı fikirler ve hani birlikte olabilmeleri, yani şu anda birlikteler. Günün sonunda kazandıktan sonra bir kavga ortamı olacak ama çok garip gerçekten.
Partinin ülkenin veya kendi menfaatleri uğruna birlik beraberlik duygusu içerisinde ittifak kurmasıdır. Bir diğer önemli unsur da parti yönetiminden yani 2003'ten önce muhalefetin ülkenin en rahat tarafı olmasıdır.
5 tane mi var?
Bir diğer partinin ülkenin veya
6 lider değil miydi oğlum? Burada kim eksik? Burada biri eksik. Onur muydu? Biri eksik lan. Neydi o adamın adı? La biri eksik oğlum, adamı niye almadınız? 6 lider değil miydi oğlum bunlar? <laughs> Eksik koymuş Yusuf Kayaalp. DP yok da demokrat şey yok. Aa, Allah Allah.
kendi menfaatleri uğruna birlik beraberlik duygusu içerisinde ittifak kurmasıdır.
Abi ne yaptın ya?
Bir diğer önemli unsur da parti yönetiminden yani 2003'ten önce
Yayın bildirimi gelmiyorsa Discord'a gelin arkadaşlar. Discord'dan yayın bildirimini en iyi Discord'dan alırsınız.
muhalefetin ülkenin en rahat tarafı olmasıydı.
Demirtaş eksik, evet, Demirtaş eksik.
Aynı parayı alır, aynı karanlık işleri yapardınız ama başarısızlığın faturasını siz değil iktidar öderdi. AK Parti'nin bu durumu nasıl değiştirdiğini sizlere daha basit anlatmama izin verin. Hey Kemal, Erdoğan sen ne yaptın?
Ne güzel ortam.
Ne yapmışım? Nedir o ekonominin hali? Nedir o kuyruklar? Nedir o geçim sıkıntıları?
Demirtasak.
Nedir o döviz kurları? Sebebi nedir bunların Erdoğan? Ben de bunu söylemek için geldim. Nasıl yani?
<laughs> Ya Kılıçdaroğlu şeyi ne zaman anlar?
Nedir o
Yani tahmini ekonomiyi eleştirmenin, ekonominin kötü olduğunu söylemenin, muhalefetin yani tamam evet muhalefet bunu yapsın mı yapsın, ekonomi kötü desin mi desin ama sadece bunu yapmak muhalefet partisi, muhalefet lideri olmak değil yani. Bunu ne zaman anlar Kılıçdaroğlu çok merak ediyorum. Yani onu ben söylüyorum, halk söylüyor, işte rastgele insanlar halktan birileri söylüyor. Ekonomi kötü diye yakınıyor yani. Yani muhalefet partisinin lideri, işte CHP'nin lideri sadece ekonomi kötü diyerek siyaset yapıyor lan. Ya ekonomi kötü evet biliyoruz <laughs> abi, ekonomiyi nasıl düzelteceksin? Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Böyle bir lider işte. Nasıl acaba? Ben de muhalefet partisi lideriyim o zaman. O zaman beni koyun CHP'nin başına, ben daha iyi yaparım. Kılıçdaroğlu'ndan farkım yok yani. Aynı şeyleri söylüyoruz ama o CHP'nin başında.
ekonominin hali Bay Kemal? Ne? Sana soruyorum. Döviz kurunun o hali nedir oğlum? Gel. Bak hala hem suçlu hem güçlü ya. Erdoğan ve AK Parti yönetimi yapılan her işin sonunda başarıyı kendisi alır ama başarısızlık içinde bir günah keçisi aramayı ihmal etmezlerdi. İşte AK Parti tabanının günah keçisi hem ana muhalefet partisi CHP hem de başındaki Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Kemal Kılıçdaroğlu plak muhabbetinden sonra CHP'nin başına geçmiş ve yaklaşık 12 yıldır muhalefetten başka hiçbir şey yapmamıştır. Rakibinin kutuplaştıran politikalarına maruz kalan Kemal Kılıçdaroğlu sadece kendi
<laughs> Ya Kılıçdaroğlu yine hadi neyse belli bir kesim zorla da olsa hani böyle seve seve de olmasa oy verecek. Yani Erdoğan'ın karşısında olduğu zaman oy verecek ama yani sosyal medyaya bakmadığımız zaman, işte bu Türkiye'nin genel durumuna baktığımız zaman, Türkiye'nin İç Anadolu'daki köylülere baktığımız zaman, köylü insanlara hiçbir şeyden bir haber cahil, sadece o evinde A Haber izleyen insanlar Kemal Kılıçdaroğlu'nu terörist olarak biliyor.
Yani bunlar mümkün değil Kılıçdaroğlu'na oy versin. Mümkün değil yani. İmkanı bile yok.
adını değil, aynı zamanda
Çok ismi acayip lekelenmiş, karalanmış bir şey yani. Birisi şu anda Kemal Kılıçdaroğlu.
partinin de imajını sağcı kesim karşısında çizdirmiştir.
Ona rağmen aday yapacaklar bence zorla.
Türkiye'nin 90'lı yıllardaki geleneksel laik tarafları abartılı irtica hareketlerine o denli takılmışlardı ki elin Avrupalısı 40'lı yıllarda uzay yarışı için mücadele etmeye başlıyorken, Türkiye 90'lı yıllarda başörtüsü, laik dindar çatışmaları gibi 16.
Öyle hissediyorum.
yüzyıldan kalma sorunlarla uğraşıyordu. Gerçi günümüzde de değişen bir şey yok ama hadi neyse. İşte 90'lı yılların abartılı irtica korkusu sağcı partileri mağdur sıfatına düşürüp popülerliğini arttırırken bütün bu kötü sorumluluklar da CHP'nin başına kalmıştır. Bu sebeple insanlar CHP'ye oy vermeyi zinhar Allah katında günah sayıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da 20. kuşaktan Ebu Celil'in torunu olduğunu iddia ediyorlardı. Kılıçdaroğlu bütün bu iddialara pasif kalıyor ve gün geçtikçe düşmanını arttırıyordu. Hatta öyle ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu pasif siyaseti kendi tabanında dahi hoşnutsuzluklar yaratmıştı. İktidar içinse böyle bir
Evet. Şu anda Kılıçdaroğlu ortak noktamız AK Partili arkadaşlarla ortak noktamız Kılıçdaroğlu'nu sevmemek. Ya tabii ki Kılıçdaroğlu'nu sevebilirsiniz. Herkesin kendi fikirleri olabilir. Ama genel anlamda konuşuyorum. Son zamanlarda özellikle ortak noktamız Kılıçdaroğlu'nu iki tarafta sevmiyor. Yani oy verir miyim? Oy verip ülkeden giderim herhalde. <laughs> Ama kötü yani.
muhalefet bulunmaz bir nimetti. Zira Kılıçdaroğlu iktidara karşı her defasında kaybediyor ve Erdoğan'ın güç basamaklarını merdivenle değil asansörle çıkmasını sağlıyordu. Her geçen gün medyanın iktidarın eline geçmesiyle işi daha da zorlanan Kılıçdaroğlu 2019'dan itibaren ufak da olsa başarılar elde etmeye başlamıştı. Fakat onun bu başarısı iktidarın başarısızlığı sonucu ortaya çıktı ama yine de başarı başarıdır diye 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimine hazırlanıyor. Türkiye ekonomisinin gün geçtikçe küçülmesi ve insanların
Evet. Bunu sürekli söylüyorum zaten. Yani şu anda CHP'nin, Kılıçdaroğlu'nun başarılı olması diye bir durum söz konusu değil. AK Parti'nin başarısızlığı söz konusu. AK Parti o kadar kötü ki, hükümet o kadar kötü ki bunlar iyi gibi gözüküyor yani. Öyle bir durum işte.
yoksullaşmasıyla çoğu kitle pek memnun olmasa da muhalefete karşı yeni bir umut besliyor. Geleneksel medyanın taraf olmasıyla muhalefetin kurtarıcısı olan sosyal medya hiç şüphesizdir ki 2023 seçimlerini en çok etkileyen unsurlardan biri olacaktır.
Vallahi mecburiyetten vereceğiz.
Kılıçdaroğlu'nun iktidara karşı en yakın ortağı da İYİ Parti ve Genel Başkanı Milliyetçi Meral Mami'ydi. Bu sefer başaracağız. Muharrem seçimleri kazanır, birkaç aya tekrar parlamenter sisteme geçeriz. Ben de Cumhurbaşkanı olurum. Harika, ben de başbakan olurum. Peki ya memleket meseleleri? Onları da bir ara hallederiz. Hayırlı olsun Orti. Arkadaşlar haberler kötü. Seçimi kaybettik. Gitti makamlar. Neyse bir dahaki sefer artık. Bu arada parti tabanından daha fazla oy aldım. Ne zaman genel başkan oluyorum? İYİ Parti lideri Meral Akşener 1994 yılında siyasete atıldıktan 2 yıl sonra Türkiye'nin ilk kadın İçişleri Bakanı olmuştu. Hükümet dağıldıktan sonra bu sefer gözünü Fazilet Pan Erdoğan ve Abdullah Gül'e çevirmişti.
Tansu Çiller.
Bu ekiple birlikte Türkiye'nin geleceğini tayin edecek olan AK Parti'nin kurulum aşamasında Meral Akşener, yenilikçiler olarak adlandırılan grubun aslında gelenekçi olduğunu fark ettikten kısa bir süre sonra bu oluşumdan ayrılmış ve MHP'ye katılmıştı. 15 yıla yakın bu partide görev alan Meral Akşener partinin en güçlü ikinci adayı olmuştu. Bunlar olurken Milliyetçi Hareket Partisi 2016 yılında iktidara yanaşmaya başladı ve gün geçtikçe tek adam rejimi altında Devlet Bahçeli'nin mülkü haline geldi. Parti gün geçtikçe oy kaybediyor, prestiji yok oluyordu. Bütün bu olaylara karşı Meral Mami Devlet Bahçeli'nin yerine talip olmuştu. Sayın Devlet Bahçeli, evet Meral. Görünüşe göre artık barajı geçemeyeceğiz. Parti gün geçtikçe oy kaybediyor. Ne olmuş ki? Koltuğu devretseniz olmaz mı? Hangi koltuğu? Genel başkanlığı? Meral Akşener parti içerisinde muhalefet olarak kendi sonunu hazırlamıştı.
Ah be abi.
Nitekim MHP yönetimi kendisini partiden ihraç etmişti. Parti ihracına dellenen Meral Mami hukuksal olarak hakkı olduğunu vurgulasa da partiden ihraç ve 2017 yılında yeni bir parti kurarak MHP'nin satıldığını vurguladı.
Meral Mami.
İYİ Parti MHP muhalifi olan milliyetçilerin yeni partisiydi. Partiyle birlikte Meral Akşener'i de başbakanlık sevdası sardı. Fakat ilk seçiminde başarısız oldu. Hala çizilmiş kestanenin davasını yapan Meral Akşener'in rüyalarında kendini başbakan olarak gördüğü Evliya Kayaalp tarafından dillendirilmektedir. Meral Akşener ve İYİ Parti'nin FETÖ'nün güdümünde olduğunu iddia edenlere karşı Meral Mami çok sert bir dille ispatlamazsanız şerefsizsiniz diyerek çok ağır konuşmuştur. Günümüzde İYİ Parti'nin oyları barajı geçecek kadar fazla artmıştır. Bu durum Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'yi oldukça tedirgin etmiştir. Meral, Devlet, partileri birleştirelim mi?
Devlet Bahçeli artık bıraksın ya.
Hani biz FETÖ'cüydük?
Vallahi. Vallahi bıraksın artık.
Devlet Bahçeli Türk siyasetinin hem kilit hem vazgeçilmez hem de sıra dışı isimlerinden sadece biriydi. Onun uyuduğu odada dünya haritası kızıla boyanmış ve sabah alarm müziği olarak Mehter Marşı çalıyordu. Yaklaşık 30 yıldır partisinin başında bulunan Bahçeli en baba makam olarak ancak başbakan yardımcısı olabildi ve uzun bir sürede sadece genel başkanlık yaptı.
Ay ay.
2016 yılında baktı AK Parti'ye karşı zafer kazanılamıyor. Bu sefer onlarla birlikte hareket etmeye başladı. Fakat bunu yaptığına pişman olacak oy kayıpları yaşadı ve ortaya İYİ Parti gibi barajı geçen bir parti çıkardı. Baraj derken artık MHP'nin %10 barajını geçemeyeceğini anlayan Devlet Bahçeli, dostum baraj oranını düşürebilir
Yani baraj oranını düşürmeye gittiler işte şimdi.
misin? Ne kadar olsun?
Bakalım yine geçemeyebilir mi acaba? Belli mi? O da kesin mi?
Parti oranımız kadar.
Ya parti ya geçer artık. %5 mi olmuştu baraj? Onu geçsin bir zahmet. MHP yani.
Yani %8. Tamamdır. Teşekkür ederim.
%8 mi olmuş? Pardon.
%7 olsun.
<laughs> %7.
Günümüzde MHP ve Devlet Bahçeli eski gücünden yoksun, gün geçtikçe piyasadan siliniyor.
Sonra bir daha düşürdüler değil mi? Evet.
Devlet Bahçeli'nin de yaşı ve hastalığı neticesiyle parti artık gelecek vaat etmiyor.
Yani Devlet Bahçeli'yi gerçekten artık yok yani taka.
Fakat 2023 seçimlerinde vurucu bir hamle yaparsa işler belki değişebilir. Yani bir nevi taraf değiştirirse. Zaten yapmadığı şey değil. Bahçeli demişken Devlet Bahçeli milliyetçiliği radikal bir şekilde yaşamaya devam ediyor ve Kızıl Elma, Cihan İmparatorluğu gibi 16. yüzyıldan kalma ideolojilerini hala savunuyor. Kendini ülke ateşiyle besleyen bu liderin fetih gibi yayılmacı politikaları olduğu kimi uzmanlar tarafından hala vurgulanıyor. Sizin de Devlet Bahçeli gibi dünya haritasını tek
Devlet Bahçeli iktidarın başında olsa harbiden farklı ülkelere savaş açmayı dener mi lan? <laughs> Sınırlarımızı genişletelim.
renge boyama hayaliniz mi var? O zaman siyasetçilere dönecek olursak hükümete karşı muhalif olan sadece CHP ve İYİ Parti değildir.
Allah Clash of Clans'ıydı.
En az bu partiler kadar kilit rol oynayacak Halkların Demokratik Partisi, kısacası HDP de vardır.
Her ne kadar partinin başında başkası olsa da tabanı tarafından parti lideri Selahattin Demirtaş olarak kabul ediliyor. Demirtaş Erdoğan'dan sol kroşe yiyip en çok etkilenen siyasi liderlerin başında geliyor. Öyle ki iktidar ve çevresi tarafından teröre destek verdiği iddiasıyla kodese tıkıldı. Fakat bazı muhalif çevreler, özellikle Kemal Kılıçdaroğlu, Demirtaş'ın haksız yere içeride tutulduğunu iddia etmiştir. 2018 yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçimine cezaevinden aday
Gayet Kemal Kılıçdaroğlu bunu sürekli söylüyor. Haftada bir söylüyor, dile getiriyor bunu. Bir iddia değil, bir kere değil, iki kere değil, her hafta. Ya olması gereken şey burada boşuna tıkılma değil. Burada yani Selahattin Demirtaş'ın neden şey olduğu belli değil. Belli de yani süresi belli değil vesaire. Şeffaf bir şekilde tekrardan yargılansın. Neyse süresi, ne olması gerekiyorsa öyle olsun. Tabii olması gereken budur da. Sürekli Kemal Kılıçdaroğlu'nun bunu söylemesinin bir anlamı yok yani.
olan Selahattin Demirtaş olayı karman çorman bir vaziyet haline getirdi. Sert muhalefeti sebebiyle tutuklandığı bile vurgulanan Demirtaş'ın Abdullah Öcalan ve ayrılıkçı
Evet, tekrardan şeffaf bir şekilde yargılanması lazım.
gruplar için yapmış olduğu olumlu sözler ise teröre yapmış olduğu desteğin en iyi örneğidir diye iktidar ve çevreleri tarafından basına servis edilmiştir. Aynen eskiden olduğu gibi muhafazakar partiler gibi sürekli kapanan HDP tabanının şu anki partisi bile hala kapatılma tehlikesiyle karşı karşıya. 2023 yılındaki seçimlerde en kilit parti hiç şüphesiz ki HDP'dir. HDP'nin bugün kiminle ittifak kurduğu resmi olarak bilinmemektedir. Ama bu sorunun cevabı o kadar da zor değildir. Zira AK Parti ve MHP terör örgütlerinin güdümünde olan bu partinin CHP ve İYİ Parti ile ittifak halinde olduğunu vurgulamıştır. HDP gibi oy oranı olmasa da sembolik bir şekilde Millet İttifakı'ndan olan partiler de vardı. Mübarekler, sizinle birlikte çalışmak istiyorum. Hoş geldin Temel Karamollaoğlu. Tabii ki Erdoğan'a karşı Ebu Sufyan'ı bile aramıza alabiliriz. Harik. Tövbe estağfurullah. Ama savaşta hile mübahtır. Olabilir. Söyle bakalım, parti oy oranın kaç? 30. Ne 30 mu?
Temel Karamollaoğlu da garip bir şey <laughs> geçen buluşmuş işte altı lider. Temel Karamollaoğlu akşam namazını kılacak diye ara vermişler. Akşam namazını kılmış, sonra <laughs> devam etmişler.
Dostum bu harika. Tek başımıza iktidar olacağız.
%0.30. Öyle takılıyor.
Sonunda başbakan olabileceğim. Yok mübarekler, %1.30. 1.30 mu? Ne lan bu iddia oranı gibi? Temel Karamollaoğlu 2. Dünya Savaşı'nda dünyaya gelmiş, Soğuk Savaş'ta siyasete atılmış ve günümüzde siyasi kariyerine hala devam ettiriyor. Milli Görüş paltosunu hala giyen Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu, muhafazakar kesimin oyları için bulunmaz bir nimetti. Muhafazakar demişken, iktidar partisi AK Parti'de günden güne oy kaybediyordu. Onlar çeyrek asırdır Türkiye yönetiminde bulunuyor ve Orta Doğu coğrafyasına damga vuruyorlardı. Türkiye Cumhuriyeti'nde sadece sivil idare anlamında iki parti ülke yönetiminde bu kadar güç kazanmıştı. İşte onlardan biri AK Parti'dir. Bu güç o denli büyüktür ki partinin politikası artık ülke politikalarıyla özdeşleşmeye başladı. Erdoğan ve 20 yıllık saz arkadaşları Türkiye'yi hala yönetmek istiyor. 2002'de iktidara gelen ve milli gömleği çıkarttık diyen bu ekip yıllar geçtikçe merkeziyetçi bir partiye dönüştü. Bu merkeziyetçilik yapısı Türkiye'de kamu ve hizmet binalarından tutun ülkenin her bir yerine korona gibi yayıldı. Türkiye tarihinde eşi görülmemiş şekilde kadrolaşan gruplar ilerleyen dönemlerde Türkiye'nin başına büyük belalar açacaktı. Ayrıca iç siyasetteki bu kula kul olma sistemi ülke ekonomisini radikal bir şekilde etkilemeye başladı.
Öyle şey olur mu ya?
Her ne kadar ilk dönemlerinde ekonomi üzerinde büyük bir başarı yakalasalar da Yaş ilerledikçe realistik kişiliklerini kaybeden parti adamları ne yazık ki aynı başarıyı son yıllarda veremedi.
İnanılmaz.
Erdoğan'ın dış politikadaki etkin nüfuzu onun sadece Türkiye'de değil tüm dünyada konuşulmasına sebep oluyor. Geleneksel medyayı ele geçiren AK Parti'nin başaramadığı tek şey sosyal medyayı ele geçirmek. Bunun için her defasında bir düzenleme yapmak isteseler de bunu başaramadılar.
O da zor.
Çünkü insanların sadece elindeki telefonu ve sosyal medyası kaldı. AK Parti gün geçtikçe oy kaybetmeye devam ediyor.
Evet.
Alım gücünün düşmesi ve insanların fakirleşmesi bunun başlıca sebeplerinden biridir. Partinin bu başarısızlıkları başarısız olan muhalefetin işine yarasa da kaybedilen oyların büyük bölümü kararsıza düşmüştür. Bir tezeyi beceremediniz bari kaybedilen oyları kazanın diye insanlar muhalefet partisi CHP'ye yüklense de onlar bu konuda çok başarılı olamıyorlar. AK Parti seçmeni günümüzde çok farklı fikirlere sahip olmaya başladı. Bazıları partinin gelenekçi kafasından nefret etmeye başladı. Bazıları Erdoğan'dan başka yönetecek adam yok diye destek konusunda kararsız kaldı. Bazıları başka sağcı partilere yanaştı. Bazıları oy kullanmayacağım dedi ve bazıları da Cumhurbaşkanı'nın Allah tarafından seçildiğini iddia ederek onlara tapmaya devam etti. Üçüncü seçmen grubunun türediğini gören başka siyasilerin de aklına harika fikirler geldi.
Evet abi.
Beyler AK Parti çok bozdu. Bunu 15 yıl sonra mı fark ettin Ahmet? Uzatma işte. Buraya harika bir fikirle geldim. Nedir o? Gelin biz de parti kuralım. Ne diyorsunuz? Harika fikir. Peki parti lideri kim olacak? Kim olacak?
Kim olacak ben?
Ben.
<gasps> Eyvah kavga.
Yine hüsran. AK Parti'nin 20 yıllık serüveni sadece ülke yönetiminde siyasi olaylarla değil, bir de içerisinde yaşadığı muhalefetle de gündeme gelmiştir. Partinin her geçen gün daha da merkezi yönetim kafasına girmesi bazılarının rahatsız ettiği gibi ihraçların ve istifaların sebebi oldu. Bunlardan en önemlisi eski Başbakan Davutoğlu, Ekonomi Bakanı Ali Babacan ve eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'dü. Abdullah Gül siyasi muhalefet yapamayacağını öğrense de Davutoğlu ve Ali Babacan parti açarak işi siyasete de döktüler. Fakat insanlar artık AK Parti'den ve maklubecilerden ürkmeye başladıkları için işleri oldukça zordu. Ayrıca tek parti olmaları gerekirken farklı partiler kurması da işlerini daha da zorlaştırarak aralarında rekabet oluşturacaktı. Peki sizce bu rekabeti kim kazanacaktı? Ya Meral, efendim Kemal, AK Parti hala oy kaybediyor ama bizim oy oranları pek fazla artmıyor. Aynen ben de farkına vardım.
Niye acaba?
Allah Allah. Acaba nereye gidiyor bu oylar? Beyler ittifaka adam lazım mı? İşte Türk siyasetinin figürleri az önce anlatmaya çalıştım. Lan terbiyesiz herif. Nedir oğlum bu benden alıp veremediniz lan? İşte Türk siyasetinin figürleri az önce anlatmaya çalıştığım bu şahıslardı. Her ne kadar Türk milletinin kanında bu hizmetçileri yüceltmek olsa da hiçbir zaman parti tutkunu fanatiği olmamalısınız. Bunu bir kamu spotu gibi düşünün. Siyasi partileri takım
Gel de bunu Türkler anlat. Mümkün değil. Türkler parti tutmanın takım tutmamak olduğunu anlamasının pek bir imkanı yok ya. Yani gerçekten yok böyle bir şey. Hiçbir zaman olmayacak bence bu. Yani yeni nesil gayet şu anda Z kuşağı denilen nesil de aynı kafada. Herkes bir partiye bağlanıyor ya. Yani tek bir partinin yanlışı oluyor. Yani görmezden geliyorlar vesaire falan. Bu düzelmeyecek ya. Türkiye'deki insanlarda bu var.
tutar gibi tutmak otokrat kafalar doğurabilir. Türkiye'yi bırakın dünya siyasilerine göz attığımız zaman genelinin çıkarcı, güvenilmez tipler olduğunu anlarız. O yüzden kula kul olmayın. Balığın üstüne
Evet, siyasetçiyi sevme olayı var Türkiye'de bir de. Siyasetçiyi niye seversin? Böyle bir şey yok ya. Evet, görüşlerini beğenirsin, hareketlerini beğenirsin, bazı hareketlerini beğenmezsin. Ama ölümüne savunamazsın herhangi bir adamı yani. Böyle bir şey yok. Ölümüne ne yaparsa yapsın, ne boku yerse yesin savunuyor herif. Sikinde değil yani.
Ayran içmeyin. Kısacası Türk siyasetinde iki grup vardır. Bunlardan biri devletin malını yiyenler, bir diğeri de yemeğe hazırlananlar. Yani seyrek saça şimşir tarağın bir anlamı yok.
Benim dedem ölümüne dayıp. Güzel video olmuş.